Merhaba arkadaşlar, Lüleburgaz Tarım T V ailesine hoş geldiniz. Bugün arazimizde yaptığımız uygulama, gündendi ekilmiş toprağa tel tırmık çekim işlemini gerçekleştiriyoruz. Bunu neden yaptığımızı birazdan açıklayacağız. Tel tırmığın ne olduğunu, ne amaçla kullanıldığını, ekilmiş yere neden tel tırmık çektiğimizi tek tek size detaylı olarak anlatacağız. Öncelikle gündendi, yani ayçiçeği ekilmiş yere neden tel tırmık çektiğimizi anlatalım. Ee, gündendiği ektiğimiz, ayçiçeğini ektiğimiz gün akşamı aşırı derecede yoğun bir yağmur yağışı oldu. Bu yüzden kuruyan toprak kabuk tuttu ve ayçiçeğinin Çıkışını engelledi. Daha doğrusu daha engellemedi. Ayçiçeğini az önce kontrol ettim. Daha yeni patlatmış. Yol yakınken bir an önce kabuğu patlatmak gerektiğini düşündüğümüz için tel tırmıkla bir çözüm bulduk. Aslında büyük ihtimalle zaten bu iş için yaratılmış gibi bir şey.
Evet.
Bu şekilde hem küçük otları falan da öldürüyor galiba.
Evet Osman'ım. Kameraman da değişti bu arada arkadaşlar. Virüsten dolayı Osman on dört gün karantina dedi. En sonunda kendini dışarı attı. Bugün de yanıma geldi. Sağ olsun. Güzel bir çekim yapmaya çalışıyor sizler için. O da bu ilgili bu konularda.
Rabbim, Rabbim yaşamamıza müsaade etti. Biz de hayat eve değil de tarlaya sığar dedik.
Evet.
Tarlaya çıktık. Kullanmış olduğumuz ürün Şancı Tarım'ın beş metrelik tel tırmığı. İşçilik bakımından gayet güzel. Toprağı üstten sadece iki parmak kadar zedeleyip otları ve kabukları patlatmada çok önemli bir rol oynuyor. Ayrıca çıkmış ayçiçeğinde bile sıkıntı yaratmadan ara çizme falan da yapabiliyor diye biliyorum.
Evet. Uygulanıyor.
Ee, kullanılıyormuş daha önce başka videolarda falan. Ben de görmüştüm. Biz bu iş için kullanıyoruz şu anda. Gayet de memnunuz.
Tavsiye ederiz.
Tavsiye de ediyoruz. Herhangi bir sorun olacağını da düşünmüyoruz. Çünkü ayçiçekleri daha henüz yeni patlatmış. Onlara yetişmesi mümkün değil tırmığın. Zaten yeterince üstten gidiyor. Toprağa fazla dalmıyor. Malzemesi de çok hafif tırmığın. Gayet basit görünse de güzel bir işçilik yapıyor. Kullanımı da çok basit. Sadece bir vida yardımıyla kapakları, yani kanatlarını açıyoruz. Kolay bir işçilik, hızlı bir işçilikle arazimizi kısa süre içerisinde tamamlıyoruz, bitiriyoruz işimizi. Evet arkadaşlar, yeni ve son tar- tarlamıza şu anda geçtik. Bugün on üç Nisan olması lazım. Aynen. on iki Nisan itibariyle ayçiçeği ekimimizi bitirdik. Yağmurdan önce toplamda üç yüz dekar ayçiçeği ekmiştik. Şu an tırmığımızla onları bozuyoruz. Yaklaşık altı yedi saatte üç yüz dekar yere tırmık çektik. Gayet hızlı bir şekilde sürdü işlem. Diğer arkadaşlar şu an mısır ekimine başladılar.
Mısır ekimi videosunu izlemek istiyorsanız yorum olarak bize iletebilirsiniz. Traktörümüz bildiğiniz üzere Massey Ferguson beş bin yedi yüz on üç S Black. Lastiklerini, tekerleklerini süne lastiği olarak değiştirdik.
Bu işler için çevirdik bunu böyle. Ufak işleri, ara işleri yapalım diye. İlaç, gübre, ara çizme.
Bana göre görüntü gayet kötü ama arkadaş için dış görünüş değil de iç görünüş. E, tekerlekler biraz ufak olduğu için onu da söyledim ona. Boy değil işlev önemli dedi.
<laughs>
Başka da söyleyecek bir şey bulamadım onu.
Görüntüye bakmıyoruz, işe bakıyoruz.
Onun için mantıklı olan o. Olması gereken de o. Yorumlarda siz de görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Yani illaki herkes aynı görüşte olmak zorunda değil.
Tabii canım. Zevkler ve renkler tartışılıyor.
Evet, bugün de her güzel şeyin olduğu gibi bu videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Yepyeni birbirinden ilginç, güncel videolarımızı izlemek için lütfen bizi takip etmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olun. Yorumlarınızı her türlü olumlu, olumsuz eleştirileriniz bizim için önemlidir. Yazmaktan çekinmeyin. Her şey için teşekkür ederiz. Sağlıkla kalın. İyi günler.